Merhaba güzel arkadaşım, merhaba güzel kardeşim, merhaba güzel insan. Almanca A bir en temel dersler kaçıncı dersteyiz? yedinci ders, yedinci video ve çok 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 önemli bir konu. Almanca'da en çok kullanılan iki fiil, Sein fiili ve haben fiili. Bu videomuzun konusu nedir? Sein. Mutlaka her şeyiyle, etiyle, sütüyle çok iyi öğrenmen gereken bir fiil. Sein fiili ne demektir? Olmak anlamında kullanılır. Peki hocam olmak nedir? Yani ismini söylerken, bir yerde olduğunu söylerken, mutlu musun, mutsuz musun diye söylerken hepsinde biz Sein fiilini kullanacağız. Sein fiilinin kişilere göre çekimlerine bakacağız. Hangi anlamlarda kullanıldığına bakacağız. Nasıl anlam değiştiriyor? Hepsine birazdan bakacağız. Ancak bana destek olmak amacıyla ve kanalımı büyütmek amacıyla kanala abone olursan, videoları beğenirsen, videoları yorum yaparsan çok sevinirim. Bana yüzde yüz destek olmuş olursun güzel insan. Hadi bakalım Almanca'nın en önemli iki fiilinden birisi, en yakışıklı iki fiilinden birisi Sein fiiline başlayalım. Şimdi fiil çekimlerini işlerken beşinci videoda da altıncı videoda da hep söyledim. Personel pronomenler yani kişi zamirlerini çok iyi bilmelisin. Bak ben sürekli yazıyorum. Senden rica ediyorum, sen de yaz. Öğrenmek istiyorsan, iyi öğrenmek istiyorsan, unutmak istemiyorsan ve günlük hayatta bunu güzel güzel kullanmak istiyorsan bol bol yaz ve günlük gün içinde bol bol böyle sesli tekrar et. Neydi personel pronomenler? Türkçe'de ben diyordum ama Almanca'da ich diyordum. Türkçe'de sen diyordum, Almanca'da du diyordum. Türkçe'de o diyordum, Almanca'da erkekler için er, kadınlar için sie, das artikeli olanlar için es diyordum. Şimdi diyeceksin ki hocam ben das artikeli nedir onu bilmiyorum ki. Sen bana artikelleri anlatıyorsun. Merak etme, ben sana şu anda artikelleri anlatmıyorum. Zaten artikelleri detaylı şekilde sana anlatacağım. Hiç sıkıntı yapma. Türkçe'de biz diyorduk, Almanca'da wir diyorduk. Türkçe'de siz diyorduk, Almanca'da ihr diyorduk. Türkçe'de onlar ama biz Almanca'da sie diyorduk. Şimdi tamam. Gelelim Almanca'nın en yakışıklı iki fiilinden birisi Sein. Sein. En yakışıklı iki fiilinden birisi. Zaten diğeri de haben fiili. İkisi üzerinde çok detaylı duracağım. Çok iyi öğrenmen gerekiyor bu fiilleri. Öncelikle sein fiilini okurken dikkat. Sein diye okumuyorsun. Sein diye okumuyorsun. Neden? Sein fiilinin Türkçe karşılığını önce şuraya bir yazalım. Sein fiili bizim Türkçedeki olmak anlamında kullanılan bir fiildir. Olmak. Ve ben Sein'i okurken dikkat, S'yi Z gibi okuyacağım. E, I sesi yan yana geldiği zaman da I gibi okunuyor. Alfabe videolarımızda ve telaffuz videolarımızda bunun üzerinde çok durdum. Lütfen eğer bu, bu harfler yan yana geldiği zaman nasıl okunuyor? Şöyle mi okunuyordu, böyle mi okunuyordu diye ikilemin varsa Alfabe ve telaffuz videolarını tekrar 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 izle. Çok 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 önemli. Sein, sein, olmak. Sein, sein, olmak. Lütfen benimle beraber tekrar et. Sein, sein, olmak. Şimdi sein fiilini ben, sen, o, biz, siz onlara göre çekimleyeceğiz. Yani ben geliyorum, sen geliyorsun muhabbeti var ya, ona göre. Şimdi sein fiili olmak dedik ya. Peki bu olmak hangi anlamlarda kullanılır? Sein fiilini adını söylerken kullanırsın. Mesleğini söylerken kullanırsın. Ee, yaşını söylerken kullanırsın. Durumunu, enerjik misin, yorgun musun, mutlu musun, üzgün müsün? Durumunu söylerken kullanırsın. Nerede olduğunu söylerken okuldayım, alışverişteyim, caddedeyim, mağazadayım kullanırsın. Ve çocuk mu, genç mi, yaşlı mı hepsinde kullanırsın. Dolayısıyla sein fiili günlük hayatta çok kullanacağımız bir fiil. Başlayalım. Ich neydi? Ben. Ich çekimi ne olacak sein fiilinin? Bin. Ich bin Ali. Ich bin Ali. Ben Ali'yim. Benim adım Ali anlamında. Dikkat, burada ismini söylerken kullanılmış. Du bist. Du bist. Du bist Lehrer. Du bist Lehrer. Sen öğretmensin. Dikkat, burada mesleğini söylerken kullanılmış. Ich bin. Ben Ali'yim. Du bist Lehrer. Sen öğretmensin. Er, sie, es. Er, sie, es ist alt. Er, sie, es ist alt. O yaşlı veya o eski. Wir sind. Wir sind müde. Biz yorgunuz. Bak burada yaşlı mı eski mi anlamında. Wir sind müde. Wir sind müde. Biz yorgunuz. Yorgunuz, enerjiyiz, mutluyuz, üzgünüz. Hepsinde de ben sein fiilini kullanıyorum. Ihr seid in der Schule. Ihr seid in der Schule. Siz okuldasınız. Nerede olduğunu belirtmek için. Hocam ben daha yeni başladım. Lehrer'ı bilmiyorum. Alt nedir bilmiyorum. Müde nedir bilmiyorum. In der Schule nedir bilmiyorum ki sen bunları yazmışsın. Bak bunları şu anda öğrenmek zorunda değilsin. Burada ben sein fiilinin anlamlarını böyle kulağına oturması, kafana oturması için bunları yazdım. Yoksa bu kelimelerin anlamlarını bilmediğini biliyorum. Sadece ben Türkçeyi söylerken de ki ha Sein fiili bu bu anlamlarda oluyormuş gibi. Sie sind Kinder. Sie sind Kinder. Onlar çocuk. Onlar çocuklar şeklinde. Sein fiili olmak. Sein fiili ben sözcüğüne göre çekimlendiğinde bin oluyor. Sen demek istediğimizde bist oluyor. O demek istediğimizde ist oluyor. Biz demek istediğimizde sind oluyor. Siz demek istediğimizde seid oluyor. Onlar demek istediğimizde sind oluyor. Güzel kardeşim, güzel insan. Hangi anlamlarda kullanılıyor? Ich bin Ali. Ich bin Ali. Ben Ali'yim. Benim adım Ali. İsmini söylerken sein fiilini kullanırsın. Du bist Lehrer. Benimle beraber lütfen tekrar et. Du bist Lehrer. Du bist Lehrer. Sen öğretmensin. Mesleğini söylerken sein fiilini kullanıyorsun. Er, sie, es ist alt. Er, sie, es ist alt. O yaşlıdır. O eskidir. Bir şeyin yaşlı olduğunu, genç olduğunu, yaşını belli ederken, büyük olduğunu, küçük olduğunu anlatmaya çalışırken yine sein fiilinin ist halini kullanıyorum. Wir sind müde. Benimle beraber lütfen tekrar et. Wir sind müde. Biz yorgunuz. Nasıl olduğumuzu anlatırken de yine sein fiilini kullanıyoruz. Ve ne diyeceğiz? Ben mutluyum, ben üzgünüm, ben enerjiyim, ben yorgunum. Hepsinde yine sein fiilini kullanıyoruz. Ihr seid in der Schule. Ihr seid in der Schule. Siz okuldasınız. Nerede olduğumuzu anlatmak için evdeyim, şehirdeyim, caddedeyim, marketteyim, artık neyse. Yine neyi kullanacağız? Sein fiilini kullanacağız. Sie sind Kinder. Sie sind Kinder. Onlar çocuk. Yaşlı mı, genç mi, çocuk mu olduğunu anlatırken yine ben neyi kullanacağım? Sein fiilini kullanacağım. Burada dikkat, kırmızı yazılanlar bizim için sein fiilinin kişilere göre çekimleri. Sein fiili ich ile çekimlendiğinde bin olarak kullanılıyor. Şöyle yazalım. Du, sen ile çekimlendiğinde bist olarak kullanılıyor. Şöyle yuvarlak içine alalım. Er, sie, es, o ile çekimlendiğinde ist olarak kullanılıyor. Biz ile çekimlendiğinde wir, biz ile çekimlendiğinde sind oluyor. Siz yani ihr ile çekimlendiğinde seid oluyor. Onlar sind ile çekimlendiğinde ise ne oluyor? Sind.
Bin, bist, ist, sind, sei, sind. Bin, bist, ist, sind, sei, sind. Hemen şarkı gibi tekrarla. Benimle beraber lütfen şarkı gibi tekrarla. Bin, bist, ist, bin, bist, ist, sind, sei, sind, sind, sei, sind, bin, bist, ist, bin, bist, ist, sind, sei, sind, sind, sei, sind, bin, bist, ist, bin, bist, ist, sind, sei, sind, sind, sei, sind şeklinde mutlaka çok iyi öğrenmeliyiz. Haben fiili ve sein fiili çok önemli. Şimdi bu videoyu ben bitirdim. Haben videosuna geçeceğim. Seni de oraya bekliyorum. Ama videoyu bitirmeden önce unutma, bana destek olmak amacıyla kanala abone olabilirsin, videoları beğenirsin, videolara yorum yapabilirsen çok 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 sevinirim.